Ne yapıyorsun genelde? Doğuruyorsun. Doğurtturuyorsun.
Doğurtturuyorum.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Bunu sen yaptırdın galiba.
Abi siteye yatırım yaptırıyoruz.
Bilmiyorum, seviyorsun.
Yapıyoruz yani.
Yönetim işleri de var galiba sende.
Evet. Yönetim işleri de var. Sitedeki sakinler böyle mutlu olsun. Çocukları onları izlesin ebeveynler kayarken.
Öyle mi?
<laughs> Tam tersi.
Ben denetleyeceğim ama siteyi. Şimdi sen her yeri böyle bokluyor gibisin. <laughs> Gezdiğin yerleri. Bakalım senin siten nasıl, ev nasıl, en önemlisi.
Şey mi? YouTube'da mı?
YouTube'da tabii yani.
Abi hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Çocuklar nasıl?
İyi vallahi ya. Gel seni bizim evi gezdireyim.
Evet.
Video için <laughs> burası kilitliydi. Değil mi? Buradan mı atladık şimdi? Tekrar buradan atlayacağız.
Buradan atladık.
Şu an Damla çekiyor videoyu. Ha, pantolon dar olunca Salim'in bacakları çok uzun abi, bakar mısınız?
Bakma haçı. Ben hiçbir şey yokmuş gibi geçti.
Oğlum evet.
<laughs> 1.90.
<laughs> Boyun kaç kanki? 1.90. Meri'yi de gösterelim. Meri ne yapıyorsun canım? <laughs> Sen Meri'nin de bacakları uzun diyebilir miyiz? Meri kadın doğum uzmanı, Damla belirtmemi istedi özellikle. Aile üyelerimizden biri. Ne yapıyorsun genelde? Doğuruyorsun. Doğurtturuyorsun.
Doğurtturuyorum.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Her işi yaparım abi.
Şey <laughs> ne iş olsa yaparım. Şey, ne yapacağız şimdi bugün sen? Abi senin kanalın olduğu için
Bir anda gittin bıraktın şurada tek başıma yetim. Ben ağladım köşede. <laughs>
<laughs> hani kanalında bir şeyler söylemen lazım ya.
Evet, hoş geldiniz. Bugün Yiğit'in <laughs> hoş geldiler. Ne? Gelmediler.
<laughs> Hoş geldiniz.
Niye izliyorsunuz mu diyeyim? Tamam.
Güneş çok arkada kaldı. Evet.
<laughs> Bugün Yiğit'in evini gezeceğiz.
Öyle mi?
Dragan sitesindeyiz. Zekeriyaköy'deyiz. Bakalım Yiğit'in evi nasılmış?
Kanka bu arada akşam arkadaşlarım geliyor. Daha doğrusu kız arkadaşım.
Öyle mi?
Hı hı.
Hı hı.
Ev dağınık.
Bir dakika, ben şimdi arkadaşın gelince toplu olur diye bekledim.
Tam tersi olması gerekiyor. <laughs> Yani toplayacağım bu videodan sonra. O yüzden hızlıca gezelim hadi bakayım. Göstereyim.
Gezelim bakalım. Siteyi de gezelim.
Donum monum etrafta varsa artık yapacak bir şey yok.
Oraları kesebiliriz belki.
Kanka bizim siteyi biliyorsun az çok.
Siteyi biliyorum. Siteniz çok keyifli aslında. Siteniz herhalde 3 sıradan oluşuyordu.
Efendim.
<laughs>
<laughs> Dragan evleri. Anıl abiyle tanıştırayım.
Merhaba.
Anıl abiye pek yaklaşamam şu anda. Baksana. Damla sen geç canım. Damla zaten eli titremeye başladı. Aynen. Gel. Damla'nın sesi çıkmıyor.
Biz gidelim.
<laughs> Kaç tane daire var?
Ya kalabalık daire mi yani?
64 tane.
Kalabalık bir site mi?
64 tane daire var. Hepsi dubleks abi.
Hı hı.
Bizim burada bir bahçe dubleksi var. Bir de çatı dubleksi var.
Daha sonra bahçeyi de gezer miyiz?
Yok abi ya.
Hayır.
Vallahi. Bu artık paralı kardeşim yani. Sen de hani kontenjandan yararlanın.
Öyle mi? Bize de mi öyle ya?
Size de öyle.
<laughs>
Bedavaya reklam yapmıyoruz arkadaşım. <laughs>
Peki tamam.
Sen ama ünlü olduktan sonra çok değişti işte.
Çok
<laughs>
<laughs> o vardır ya.
Aynen tanımıyorum. Telefonları açmıyor, meşgul.
Burası bizim üst kapı girişi işte.
Hı hı.
Biz gelip buraya park ediyoruz. Burada oturanlar olarak. Bir de aşağıda da ana otopark var.
Burada.
3 tane de açık havuz var işte.
İyi tamam güzel, ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Öyle deyince.
Bahçeyi göstereyim. Burası bizim bahçe alanı. Bir de burada
Aşağıya merdiven vermemişsin.
<laughs> evet, nereden biliyorsun? <laughs> Aynen.
Merdiven yok.
Şöyle şurada küçük bir adet basamak var bak. Ahşap basamak.
Hı hı.
Oradan böyle bahçeye iniyoruz. 2 senede bir kere indim sadece.
Evet güzel.
Hiç kullanmıyorum.
Ama keyifli canım, şurası bile çok güzel yani.
Sen de bazen oturup viski içtiğimiz akşamlar oldu.
Evet evet burada keyifli oluyor. Mangal güzel olur.
Valla Zekeriyaköy'ün en güzel sitelerinden biri.
Hafta sonu mangalı.
Ben oturduğum için söylemiyorum bunu yani.
Yo yo öyle, ben de şimdi bildiğim için, etrafı gezdiğim için biliyorum siteleri. Baya keyifli ve düzgün yani.
Bir Damla'nın neye çektiğine hemen bir bakacağım. Evet, güzel. Buyurun abi daireme.
İyi eve geçelim. Ev 2+1'di.
2+1 abi. Kullanışlı.
Çatı dubleksi.
Gayet kullanışlı. Bu anahtar kimin oğlum? Başka eve mi girdik lan? <laughs> Kendi daha bazen bana oluyor biliyor musun? <laughs> Bir gün böyle işten yorgun gelip yan bloğa gidip daireyi açmaya çalıştım.
Hı hı. Açmaya çalışıyorsun.
Aynen.
İyi.
Damla bu senin anahtarın mı?
Yok.
Bu kimin anahtarı lan? Ha, Nuray abla.
Kim ki o?
Nuray abla benim annem ya. Nerede? Anne yarısı. Nuray abla girebilir miyiz? Kafa o kadar gitti ki.
Ayakkabıyı çıkarıyor musun?
Çıkar abi ya. Ev burası kardeşim, sen Amerika'da mı yaşıyorsun ya?
Gözlüğümü de çıkarayım o zaman.
Bir Damlacığım şeye bakacağım. Heh, tamam. Nuray ablacığım benim annem gibidir.
İyi yardımcı olur.
Hayattaysam onun sayesinde hayattayım yani.
Güzel.
O olmasa ben beslenemiyorum. Hiç onu söyleyeyim bro yani.
Hmm.
Aç, aç değil mi abla?
Bir şeyler yapmıyor musun?
Hiç yapmayı bilmiyorum kanka.
Ben de. Hiç öyle demeyeyim ama yani şey yapmıyorum.
Burası mutfak işte.
Güzel bahçeye bakıyor. Aslında çıkış da burada olmalıydı yani.
Felaket. Buradan şöyle yaklaşabilir miyiz? Normalde merdiven var. Ben şöyle buradan aşağı atlıyorum.
<laughs>
<laughs> Sabahları kahvemle.
Çıkmak daha dert ama.
Ya merdiven yaptırmadım çünkü
Hı. Açık açık bir mutfak var girişte.
ne oluyor?
Keyifli.
Pas oluyor yani o metal şeyler.
Aynen.
Burası salonum abi.
Yağmurda şeyde. Bir dakika.
Almanya 10 yıllıklarda düşüş var. Hemen tahvilleri sat kardeşim.
Yayını kapatalım hemen.
Kapat kapat yayını kapat.
Kapat.
<laughs> Bilgi akışı olmasın. Burada böyle bir L koltuğum. İşte havuz manzaralı burası.
Manzaran çok güzel. Zekeriyaköy'ü tüm görüyor yani.
Evet, bütün Zekeriyaköy'ü görüyorum. Şurası orman ada işte.
Hı hı.
Karşıda köy projesi var. Ama oralar biraz kalabalık ya.
Yeni yapılan siteler de var aynen.
Ben biraz daha az insan olduğu yerde yaşamayı tercih ediyorum. Gözlüğü çıkarayım.
Güzel geniş aslında salonu. Sen biraz ofis gibi de yapmışsın galiba bu tarafı.
Ya aynen, burada çalışıyorum motivasyon olması için.
Aynen.
Yani bir tık böyle buram ofis alanı, orası karşısı yaşam alanı gibi.
Senin yaşam alanın gibi olmuş.
Bir dakika.
Şey de güzel.
Evet.
Direkt manzaraya karşı çalışmak da güzel. Sanki bir plaza katında manzaralı çalışıyormuş gibi.
Manhattan.
Manhattan'da. Evet, yukarı bakabiliriz.
Üst katı göster.
Odalar üst katta ha.
Burada bir tane küçük tuvalet var biliyorsun kanka.
Lavabo merdiven altına.
Senin geçen girip işediğin. Şöyle göstereyim.
Yine en azından yıkamışsın.
Tabii ya, Nuray abla olmasa ben yaşayamam.
Nuray abla. Tabii o zaman odaların
Burada bir balkonlu odamız var. Burası misafir odası gibi yaptım ben burayı.
güzel genişti.
Aynen, akşam bir misafirim gelecek, burada kalacak. Yani kız arkadaşımın kardeşi.
Hmm.
Burası da Yiğit Portakal'ın odası işte.
Şimdi karıştırırsak şeyler.
<laughs>
Bu ne işe yarıyor? Neyse tamam.
Al eve götür abi. Vazelin.
Vazelin.
Sporda kullanıyorum. Yani ellerim şey olmasın diye.
Öyle mi? Ha.
Her gün spora gidiyorum sabahları kanka.
Hı hı.
Çatlamasın diye. Dumbbell kaldırıyoruz ya.
E şey yapıyorsun abi.
Şöyle.
Eldiven kullanmıyorsun.
Eldiven kullanmıyorum. O kız işi ya.
Öyle mi?
Şunlar sabah kalmış.
Onları bir şey yap aynen. Kapatalım.
Şöyle kapatayım. Burası çift kişilik yatak. Burada bir dolabım var.
Bir dakika. Yayına şey reklam mı aldın?
Kevklo reklam.
Aynen. Bunu bilerek yaptın galiba. Ne kadar ücreti aldın? Sponsorlu mu?
Abi sponsorlu. Arkadaşım üretiyor bunları. Bana hediye etmişti. Kevin, seni seviyorum.
Bir dakika bana sattı.
Parayla mı aldın sen?
Ben parayla aldım. Böyle bir şey olamaz.
Abi ünlü olman lazım.
Kevin burayı keseceğim. <laughs>
Burası benim dolabım. Burası bizim eski evden getirdiğim dolaplar. Buraya monte ettirdim. Ben aslında o kadar çok biliyorsun.
Hmm,
Penthouse'lar, villalar, milyon dolarlık yerler görüyorum ama ben biraz da sade yaşamayı tercih ediyorum. Hatta keşke dolap olmasa sadece askılık olsa. Az eşyayla yaşamayı seviyorum.
aynen.
Bir de
Çok da evde işin yok galiba. O yüzden.
masraf yapan birisi değilim yani. Öyle evime dekore edeyim, şunu yapayım. Hani ev benim için ev yani. O yatmadan yatmaya girip çıktığım, arada bir takıldığım yer. <laughs> Arada bir takıldım.
Yani arada bir takıldığım yer. Evin tanımı.
Burada elbiselerim falan var işte, gömlekler falan filan. Burada da bir balkonum var.
Güzel. Sabahları kahve storiesi attığın her sabah yer burası değil mi?
Yer. Aynen.
Kahve içmeden uyanamıyorum.
Bir özendirme hareketleri.
Kahve.
Kahve içmeden uyanamam. Ayakkabılarım yıkandı. Yarın İzmir'e gideceğiz çekime.
Hmm. Bayağı ilerledi.
Artık biz sosyal medya işine ağırlık verdik yani.
Hı hı.
Amacımız aslında oradan şey değil yani. Benim hani aman ev çekeyim oradan ev satayım değil. Önümüzdeki ay işte İngiltere'ye gideceğiz Allah kısmet ederse.
Evet o çok güzel. Orada
Sponsor oldular. Arda'ya buradan çok selam. Arda bizi İngiltere'ye götürüyor. Orada Manchester'da 3 tane Residence projesi çekeceğiz.
çok güzel. Başka ülke var mı?
Yani İngiltere'de eğer orası da her şey yoluna giderse önümüzdeki ay sonra bir daha Londra'ya götürmeyi düşünüyorlarmış. Arda ile konuştuk. Artık dünyaya açılıyoruz.
Hı. Bayağı güzel. Ama Türkiye'de belli bölgeleri bitirdin zaten. Şimdi İstanbul'u, İzmir'i, Bodrum'u, Antalya'sı.
Tabii canım. Sen şimdi mesela girdin de Türkiye'de kapışamayız.
Yok kapışmıyoruz beraber işte ben şu aradan yan.
Abi hoş geldin.
Şimdi ben sana asıl soruya geleceğim.
Aha.
Burada kira ne kadar? Ben Dragon sitesinde oturmak istiyorum. Bana dedim ki Yiğit'çim komşu olalım yan daireni falan kiraya verelim.
Abi yani gördüğün gibi Maslak'a benim ulaşmam 15 dakika falan.
Hı hı.
Burada gayet sakin bir hayat kurdum işte kendime. İşte spor salonum yakında. Ya burada oturan kitle de belli. Son pandemiden sonra burada fiyatlar uçtu.
Evet.
Biz annem almıştı işte burayı. 5-6 yıl önce. Uygundu ama sonra bir anda prim yaptı.
Hı.
Ben de içinde kalmış oldum yani böyle bir bölgenin. Ama şanslı bir köpeğim diyebilirim.
Şanslıyım diyebilir misin mesela?
Yani şu an bu böyle bir çatı dubleksinin bahçeli kira değeri özellikle bu sitede yani 30 bin lira civarı.
Hı hı.
Beşiktaş'ta 18 bin liraya 1+1 veriyorlar yani.
2+1. Evet. E tabii öyle aynen.
Hep öyle bir kıyaslama olur ya.
Böyle de bir aynen Beşiktaş nere bura nere dersin ama yine de 1+1 evet orada 18.500 18.000 lira civarında.
Bahçe dubleksleri var işte bir de burada.
Hı hı.
3+1 onlar. Onlar da 35 40 40'a yakın var.
40 olmuştur.
Çünkü yani bazı bahçe dubleksleri mesela Zekeriyaköy'de bildiğim kadarıyla 20 bin 20-25 bin TL arası ama atıyorum Zekeriyaköy'de değil de Zekeriyaköy'ün arkasında Uskumruköy'ün tepelerinde ulaşım yok, market yok.
Aynen Uskumru.
Ama burası direkt işte scooter aldım ya kanki.
Doğru. İşte aynen en büyük avantajın o yani. Çarşıya direkt. İstersen yürüye git, istersen skuterla git.
Ha, yürüyerek.
Bayağı avantaj. Yürüyerek. Yanlış mı söyledim?
<laughs> Orada bir yürüyerek.
<laughs> Hızlı konuş.
Scooter aldım işte elektrikli. Onunla çarşıya inip geliyorum böyle. Sanki şey Los Angeles'ta yaşıyorum tripleri yani.
Ha. Bisikletle giderim ben hep şey ekmek almaya.
Köy lan. Abi karbon monoksit salınımına son.
Kesinlikle.
Son. Öyle yani.
Güzel. Güzel bir yerde oturuyorsun aynen.
Kardeşim para yazmaya başlayacak. Bak menajerimle konuşacağım yani.
Tamam sonra bahçeyi de çekelim.
Bahçeyi çekelim olur bro. Damla yaşıyor orada.
Bahçe 40 bin liralık bir bahçeyi Damla ile beraber çekelim.
Damla ile çekeriz.
Aynen.
Okey.
Evet.
Yayınlayacağım mı bu videoyu hemen?
Bugün yayınlayacağım.
Aa iyi.
Bugün yayınlayacağım. Evet Yiğit Portakal'ın evini gezdik bugün. Ünlü YouTuber. Emlakta bir numara oldun. Tebrik ederim.
Valla. Artık benden çıktı kanal. Yani şöyle emlak magazini oldu yani. Nerede ne var.
Evet.
Ben ama direkt böyle ev tanıtayım, onu yapayım. Deneyimliyorum ben de.
Yo biliyorum çoğu yeri sen de yani görmeden gidip gezdiğini biliyorum.
Şehir şehir. Evet. Benim hayatımda şu ana kadar gezdiğim işte İzmir vardı. Mesela daha önce Antalya'yı görmüştüm. Şimdi Böyle imkan sayesinde, yani bizim kanalın takipçileri, destekçileri sayesinde abi şehir şehir işte inşallah da ülke ülke gezmeye başlayacağız.
Hı hı. Evet.
Ve ben de onlara o deneyimi onlara göstermek istiyorum. Çünkü ben de yeni deneyimliyorum.
Hı hı.
Ben kendi kanalımda aslında benimle alakalı bir şey söyleyemedim şu ana kadar ama son 6-7 yıldır çalışmaktan İstanbul dışına hiç çıkmadım diyebilirim yani. Bir biliyorsun haftanın 7 günü falan çalışıyordum arkadaşlar ben.
Doğru, yoğun bir tempodaydın aynen.
Ama artık hani 30 yaşına geldim ve öldüm.
<laughs> Kamera düştü.
<laughs> Kamera kendisi aldı.
<laughs>
Ben de 40-50 videoyu böyle telefonla çekmiştim, hatırlarsın.
Evet, başta öyleydi.
Önemli olan işi üretmek yani. Onu anlatabilirim sana.
Aynen, bir gün şey yapalım. Ne deniyordu ona? Telefonu koyalım. Masada oturup böyle genel bir podcast yapalım aynen.
Podcast olur. Her konuda konuşabiliriz ama amacımız işte biraz eğlenmek artık yani.
Daha keyifli. Aynen, daha güzel. Öbür türlü yok abi, sonu yok yani. Ona koştu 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 koştu.
Emeklilikte yaşa takılmadan 65 yaşına kadar gezmeyi <laughs> EYT. 45 yaşında.
EYT kaldırılsın <laughs> falan.
Sonra Kaş'a yerleşip yoga hocası olacağım. Yogi.
Enerji.
Enerji.
Enerji hissetme ya.
Retro'dan haberin var mı?
Bu arada ben bir şey duydum. Retro değil. Kaş'ta bir tane
Yogi.
enerji hisseden bir abimiz diyor ki ben arınacağım diyor. Bir hafta eşine diyor ki ben sana haftada bir defa şey yapacağım. Bir aylığına gidiyor. Haftada bir ben seni arayacağım diyor. İyiyim genelde diyor. Sen o dağları çıplak ayakla çıkarken taşlardan düş öl. Bir hafta <laughs> haber anlamamış.
Mal mısın ya? Aydınlanmış işte. Diğer dünya.
Diğer tarafa gitmiş, öyle bir şey vardı. Aklıma o geldi. Evet. Teşekkürler Yiğit.
Rica ederim abi. Kurumsal bir kapanış.
Aynen. Kapanış şey. Çok sağ ol. <laughs>
Benim kanalıma, Yiğit'in kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı.
Evet, aynen.
<laughs>
Ama beğenin, yorum yapın. Ama beğenin, yorum yapın.
Çünkü serinin devamını getireceksin herhalde. Sen biraz daha böyle daha gündelik turlar daha iyi.
Tabii tabii gelecek aynen. Daha kiralık hızlı çözüm sen de beraber yapıyoruz işte.
Ben de öyle yapmak istiyorum abi aslında. Aynen. Beraber aynen doğru.
<laughs>
<laughs> Yani böyle biraz daha ulaşılabilir evleri de göstermek istiyorum.
Yaparız. Gecekondu.
Öyle yani.
Tamam.
Kendine iyi bak abi.
Sen de teşekkürler.
Artık çık falan.
<laughs>